Futbol sadece koşmak, sadece gol atmak değildir. Futbol bazen bir bakış, bazen bir dokunuş, bazen de tek bir pasla milyonları ayağa kaldırmaktır. Gol atanı herkes hatırlar, tabelada ismi yazan kahraman olur. Ama o gole giden yolda asıl sihri yapanlar çoğu zaman unutulur. İşte bugün Türkiye'de oynamış, oyunu paslarıyla yeniden yazmış, sahayı bir satranç tahtasına çeviren pas ustalarını hatırlıyoruz. Alex de Souza, Fenerbahçe'nin şefi. Kadıköy, 2004 yazı. Brezilya'dan gelen mütevazı bir adam. Ama kısa sürede yalnızca Fenerbahçelilerin değil, tüm futbol severlerin saygısını kazandı. Alex de Souza. Onun pasları rakip savunmayı paramparça eden bir cerrahın neşteri gibiydi. Bir bakışta 40 metre ötedeki arkadaşını görür, sanki topu eline alıp bırakır gibi nokta atışı yapardı. Golcüler tarih yazdıysa kalem Alex'in ayağındaydı. 1996'da İstanbul'a geldiğinde herkes onun şutlarından bahsediyordu. Ama Galatasaraylılar çok kısa sürede başka bir şey fark etti. Hagi'nin sahada görmediği hiçbir nokta yoktu. Bir anda yön değiştiren ters topları, derinlemesine pasları, tek dokunuşla oyunu hızlandırışı. UEFA Kupası yolunda Arsenal'a, Milan'a, Bologna'ya karşı yaptığı sihirli asistler hala akıllarda. O sadece gol atmıyor, futbolu bir sanat eseri gibi işliyordu. Sergen, belki çok çalışmadı, belki disiplinli olmadı. Ama yeteneğiyle top ayağına geldiğinde sahada büyü yapan bir sanatçıydı. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de hangi takımda oynarsa oynasın izleyen herkes biliyordu. Eğer Sergen'in canı isterse bugün sahada mucizeler olacak. Bir pasıyla rakibi uyutabilir, bir bakışıyla savunmayı delip geçebilirdi. Sergen, Türk futbolunun en doğal, en saf yeteneğiydi.
Emre, oyun aklını Inter'de, Newcastle'da geliştirdi ama Türkiye'de efsaneleşti. Fenerbahçe'de sahaya çıktığında herkes bir generalin ordusunu yönettiğini görürdü. Her pası bir stratejinin parçasıydı. Oyunun temposunu ayarlıyor, gerektiğinde sakinleştiriyor, gerektiğinde hızlandırıyordu. Ve onu izleyenler biliyordu ki o top Emre'nin ayağından çıkıyorsa mutlaka doğru adrese ulaşacaktı. Arda, Kasımpaşa sokaklarından çıkıp Galatasaray'da kaptan oldu. Genç yaşına rağmen pas kabiliyetiyle, liderliğiyle fark yarattı. Oyun zekası, kenardan içeri girerken yaptığı asistler Türkiye'nin yeni kahramanını yarattı. Atletico Madrid'de Avrupa sahnesine çıktı ama Türkiye'deki kökleri onu her zaman pas ustalarının arasına yazdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.